Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Emniyet Genel Müdürlüğü KOM Daire Başkanlığı koordinesinde ‘Sis’ adlı operasyon düzenledi. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde gerçekleştirilen operasyonda S.K., T.K., A.S.B., G.K., M.K., M.S. ve O.K. adlı 7 şüpheli yakalandı. Şüphelilerin ev, iş yeri ve depolarında yapılan aramalarda 3000 adet doldurulmuş makaron, 657 bin adet boş makaron, 260,5 kilogram kıyılmış tütün, 3 adet tütün doldurma makinesi, 5801 adet sökülmüş bandrol, 845 bin adet filtre ve 1 adet filtre kıyma makinesi ele geçirildi. Operasyonda ayrıca 6 adet tabanca ve tabancalara ait 110 fişekle 5 adet şarjör, 1 adet pompalı tüfek ele geçirildi. KOM ekipleri tarafından kent genelinde silah kaçakçılığına yönelik operasyondaysa 16 adet tüfek, 1 adet pompalı tüfek, 4 adet ruhsatsız tabanca ve 10 adet fişek ele geçirildi. Gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi.